İngilizce hepimiz için böyle nefes gibi bir şey olması lazım. yüz metre koşucuları yüz metre koşusunda nasıl başlar sprinte? Önce bir adım geriye atar arkadaşlar, sonra fırlar ya. Bence bu İngilizce öyle bir şey. Bekleyin arkadaşlar, gerekiyorsa altı ay sonra kurun şirketinizi. Bir adım geri atın. Sonra İngilizceyi öğrenin. O yüz metrede sprinte başlayıverin yani. Ama İngilizce olmadan asla olmaz.
Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı.
Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bir bölüme daha karşınızdayım. Ben Mustafa Namoğlu. Öncelikle kanalımıza olan ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. Bir bölüme daha karşınızdayız. Kaç defa söyledim aynı şeyi. Bugün çok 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 sorduğunuz bir mesele olan İngilizce öğrenme meselesinden bahsedeceğiz. İngilizce öğrenmek neden çok kritik? Neden olmazsa olmaz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi genelde hafta sonları, cumartesileri girişimci adaylarıyla, girişimciler veya genç girişimcilerle Zoom üzerinden toplantılar yapıyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Burada çok aslında güzel fikirleri olan, çok kaliteli, çok enerjik, çok böyle çalışkan arkadaşların mesela İngilizce muhabbetine geldiğinde "Aa, İngilizcem abi iyi değil ya da bilmiyorum" dediğini görüyorum. Ve hani ben gerçekten bunu gerçekten bunu anlamakta çok zorlanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, İngilizce böyle hepimiz için böyle nefes gibi bir şey olması lazım. Yani İngilizceyi böyle bilmiyor olduğun zaman kendini böyle ölecek gibi hissediyor olmamız lazım. Çünkü arkadaşlar teknoloji ve çağ çok hızlı değişiyor artık. Her şey daha da hızlı ilerliyor ve özellikle rekabetçi bir iş yapacaksak ister içeride ister dışarıda İngilizce bilmemiz şart. Niye şart? Bir kere rekabet arttıkça arkadaşlar ister istemez kendimizi geliştirme olan ihtiyacımız daha çok artıyor. E şimdi kendini geliştirmek istiyorsan ulaşabileceğin belirli kaynaklar var. Bunların Türkçe olanlarına olan kendini limitlediğin zaman ister istemez birilerinin senin için tayin ettiği makaleleri, içerikleri veya belirlediği içeriklerle kendini limitlendirmiş oluyorsun, sınırlandırmış oluyorsun. Ki bu senin için hiç doğru bir şey değil. Yani senin çok rahatlıkla dünyadaki yapacağın iş ile ilgili her türlü makaleyi, her türlü videoyu okuyup, izleyip anlayabiliyor ve içselleştirebiliyor olman lazım ki rekabet gücünü artır. Bununla beraber sadece içerideki rekabet içinde değil, eğer yurt dışındaki literatürü tarayamıyorsak, yurt dışındaki örnekleri, rakiplerimizi doğru şekilde analiz edemiyorsak, onların web sitelerine girdiğimizde onların paylaşımlarını net bir şekilde anlayamıyorsak, ister istemez yurt dışındaki rekabetimiz de çok ciddi anlamda darbe yiyecek. Bununla beraber mesela aklıma gelen bir diğer şey de, şimdi yatırımcılarla görüşmek istiyoruz biz veya işte startup fikrimizin çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Mesela ben yatırımcı olsam arkadaşlar, istediği kadar iyi bir girişim olsun, iyi bir girişimci olsun, İngilizceyi ana dili gibi bilmiyorsa, hakim değilse benim için çok ciddi bir şüphe noktası olur bu yani. Çünkü Yani yatırımcı da arkadaşlar artık sadece Türkiye'deki bir fikre inanın yatırım yapmak istemiyor. Yani yurt içinde doğsa bile fikir globale gitme ihtimalini görmek istiyor. E şimdi girişimci eğer İngilizce bilmiyorsa ilk günden e, ne yapacak bu girişimci? Gece gündüz işi büyütmeye çalışırken bir yandan da İngilizce dersi mi alacak? Veya bu girişim büyütmesi için gerekli A sınıfı arkadaşları veya çok iyi arkadaşları ekibine dahil ettiğinde İngilizce bilmiyorsa e, o ekiple ister istemez arasında bir fark olacak. Yani hep kendini bir eksik noksan hissedecek. O yüzden İngilizce arkadaşlar bizim hani ilk olarak çözmemiz gereken şey. Bana böyle şey oluyor. E, işte arkadaşlar anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bu İngilizce muhabbeti geldiği zaman şey diyorum. Abi unutalım tüm konuyu. Tamam. Boş ver abi. Bana fikir mikir konuşmayalım. Öncelikle şu İngilizceyi bir çöz. Sonra tekrar konuşuruz diyorum. Yani o kadar kritik bir şey arkadaşlar. Ben şahsen hani İngilizceyi bilmediğimi hayal edemiyorum yani. Hani e, o kadar çok şey okuyup izliyorum ki yani yabancı olarak. Bu burada böyle bir yabancı hayranlığından, yabancı özentiliğinden değil gerçekten. Yani tekrar söylüyorum yani sonuçta dünyada kabul edilen dil İngilizce ve işinizle ilgili arkadaşlar veya kişisel gelişimle ilgili o kadar çok şey var ki okumanız, öğrenmeniz gereken. Diğer türlü dediğim gibi size dayatılan kitaplar veya makalelere kendinizi limitlendirmiş oluyorsunuz ve özellikle makale tarafının ne kadar doğru çevrildiği veya ne kadar iyi niyetle yapıldığı da hiçbir zaman bilemeyeceğiniz bir şey. Bu İngilizceyi niye bu kadar hani çözemiyoruzla ilgili detaylı bir açıklamaya gerek yok çünkü hani ben bu işin uzmanı değilim yani. Hani İngilizce nasıl öğrenilmelidir? Dil nasıl kolay öğrenilir? İngilizceyi biz Türk milleti olarak neden öğrenemiyoruzla ilgili çok detaya girmiyorum ama bence inanın yeterince istemediğimizden oluyor. Biz o kadar farklı zor şeyleri, o kadar karışık şeyleri aslında biliyoruz ve öğreniyoruz ve bir şekilde içselleştiriyoruz ki İngilizce bunun içinde yani hiçbir şey. Yani oyunlara, filmlere, dizilere harcadığımız vakitleri bence onda birini harcasak İngilizce öğrenmeye, bir sürü uygulama var, ismini söylemeye gerek yok. Bir sürü özel ders var, bir sürü kurs var. Ya inanın birazcık sabredilmesi gereken bir şey. Yani ve ben gerçekten İngilizcenin çok kolay bir dil olduğunu düşünüyorum. Özellikle gelecek için bir şeyler planlıyorsanız, bir girişimci olacağım, bir startup kuracağım diyorsanız arkadaşlar, bu İngilizce konusunu çok ciddiye almalısınız ve sadece inanın yani okumak, yazmak da yetmeyen bir durum yani bu. Gerçek anlamda çok da iyi konuşmanız gerekiyor. O kadar çok yerde konuşmanız gerekecek ki yani şunu da unutmayın artık hani bu Zoom'larla vesaire çok fazla yurt dışıyla toplantı yapıyor oluyor insan. Hani bunu Gerçekten yapmak zorundasınız ya. Yani ben tekrar altını çizeyim. Böyle bir maceraya atılacaksanız girişimle ilgili önce bekleyin. Hani hep verdiğim bir örnek var. yüz metre koşucuları yüz metre koşusunda nasıl başlar sprinte? Önce bir adım geriye atar arkadaşlar, sonra fırlar ya. İşte bence bu İngilizce öyle bir şey. Bekleyin arkadaşlar. Gerekiyorsa altı ay sonra kurun şirketinizi. Bir adım geri atın. Sonra İngilizceyi öğrenin ve sonra o yüz metrede sprinte başlayıverin yani. Ama İngilizce olmadan asla olmaz. Özellikle bizim kanalın önceki bölümlerinde biraz daha fazla İngilizce termin, terminler kullandığımız, yani terminoloji kullandığımız, kelimeler kullandığımız bölümler vardı. Ve bazılarında o zaman çok da çevirileri yazmıyorduk arkadaşlar. Hani bunlara eleştiri geliyor. Ben canı gönülden söyleyebilirim ki size, kanalda İngilizce kullandığım bir kelime olduğunda bu kelimeyi yüzde doksan dokuz genel olarak o iş hayatının o dalında kullanıldığı için kullanıyorum. Ki sizde de kulak aşinalığı olsun, o kelimeyi duyun, anlamını burada öğrenin ve size elbet bu kelime denk gelecek. Yoksa gerçekten hani böyle İngilizce kullanalım, havalı duyulsun, havalı gözüksün diye bir derdimiz yok. Yani çok nadir istemsizce çıkıyor ağzımdan, onlar ayrı ama kalanların çoğu gerçekten ister istemez iş hayatında kullanıldığı için ve sizin de öğrenmeniz için söylüyorum. Hani Roma'da Romalı gibi davranmak lazım. Yoksa Türkçemize verdiğimiz değer, önem tartışılmaz. Her zaman Türkçemizi kullanalım. O ayrı bir şey. Ama bazı özellikle kelimeler var. Yani bunlar birebir karşılığı da yok yani her zaman Türkçe'de. Ve hep o kelimeler kullanıldığı için bunları bilmeniz gerekiyor. Bunların tam aksine böyle farklı Türkçe alternatiflerini, öz Türkçe alternatiflerini kullanmaya çalışmak e, pek mantıklı değil. Sonuçta iletişim kurmak için kural neyse onu uyguluyor olmamız lazım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.